Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin kendi ana babasına sövmesi büyük günahlardandır buyurmuştu. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, insan kendi ana babasına hiç söver mi deyince, evet, tutar birinin babasına söver, o da onun babasına söver. Birinin anasına söver, o da onun anasına söver buyurdu. Bir başka rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, insanın kendi ana babasına lanet etmesi en büyük günahlardandır buyurmuştu. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, bir kimse kendi ana babasına nasıl söver deyince, birinin babasına söver, o da onun babasına söver. Adamın anasına söver, o da onun anasına söver buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Ana ve babaya sövmek çok büyük bir günahtır. 2. Ana ve babaya sövülmesine imkan ve fırsat vermek onlara itaatsizlik etmektir. 3. Başkalarına sövüp hakaret eden kimse, kendi yakınlarına hakaret edilmesine sebep olacağı için bu kötü davranıştan vazgeçmelidir. 4. İnsan bir sözü anlamadığı zaman ashab-ı kiramın yaptığı gibi sorup öğrenmelidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemizi kem sözden ve kötü sözler söylemekten ve kötü sözlere maruz kalmaktan muhafaza eylesin. Amin.